Aydın Yazlı, bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum. İstanbul doğumluyum. bin dokuz yüz seksen ikiden ilkokuldan çıktım, sanayiye geldim çırak olarak. bin dokuz yüz doksan üç senesinde dükkanımı açtım. Ondan sonra bin dokuz yüz doksan dörtte ilk oğlum oldu. doksan sekizde ikinci oğlum, iki bin ikide üçüncü oğlum ve oğullarımla çalışmaya devam ediyorum. İlk okuldan çıktık. Biraz okulda kafamız çalışmıyordu işin açıkçası. Sanayiye verdi annem beni. Dedi okumuyorsan çalışacaksın dedi. E biz de tabii çalışmayı tercih ettik. bin dokuz yüz doksanda askere gittim. Askerden geldim. İşte evlendik. Çocuklarımız oldu. Dönem dönem yönetime girdik. Önce yönetimdeydik. Yönetime girdik. iki bin on dokuzda yönetim başkanı oldum. İkinci dönem başkanlığım. Üçüncü dönemde Allah nasip ederse ocağın ilk haftasında iki bin yirmi dörtte olacak. Güven Sanayi Sitesi Aykut Oto olarak P blok altı yedi numarada hizmet vermekteyim. Oto tamir, kaporta boya, rot balans yapmaktayım. Motor yapıyoruz, ön takım yapıyoruz. Ondan sonra balata değiştiriyoruz, yağ bakımı yapıyoruz. Bu tarz mekaniğe bunlar giriyor. Ekstra araba vurduğu zaman far, çamurluk gibi şeyleri de düzeltiyoruz. Yanmayan farları muayeneye hazırlıyoruz. Mesela muayeneden geçmeyen araçların muayeneye hazırlıyoruz. Mesela bir rot başı bozuk oluyor, rot başını değiştiriyoruz. Balatasını değiştiriyoruz, lambası yanmıyor, lambasını değiştiriyoruz. Bu şekilde muayeneye hazırlayıp gönderiyoruz müşterimize. İnsanlar bizi niye tercih ediyor? Güler yüzümüz önemli, esnaflığımız çok önemli. Esnaf olmak başka, sanatkar olmak başka. İkisini bir arada yürütmemiz çok önemli. Adam çok iyi esnaftır ama sanatı iyi değildir. Sanatı çok iyidir, esnaflığı iyi değildir. Davranış, müşteriye davranış çok önemli. Biz burada bunların ikisini de yapıyoruz çok şükür. Ümraniye'de esnaf olmak çok güzel bir duygu. Esnaflık çok güzel bir duygu. Yani helalından paramızı kazanıyoruz çok şükür. Helalından yiyoruz.
Evlatlarımı da çok şükür ben mesela cumartesi, pazar çocuklarımı hep yanıma getirirdim. Dükkanda öğretirdim. Ve hızlı öğrettim onlara da işi. Bizim eskiden ustalarımız bize bir şey öğretmezdi yani. Kendim bakarak gör- görecektin. Ama ben çocuklarıma daha hızlı davrandım ve esnaflığı daha iyi anlattım. Ve Allah'ıma şükürler olsun hepsi de kavradı. Çok şükür. İşlerinin başındalar. İkisini evlendirdim. İki tane torunum var çok şükür. Ümraniye Belediye Başkanımıza da teşekkür ediyoruz buradan. Zaten Ümraniye Belediye Başkanımız şu anda bizim sanayi konusunda da hep arkamızdadır. Hep yanımızdadır sağ olsun. Yani bir sıkıntımız olduğu zaman gidiyoruz belediyemize. Başkanım şu eksiğimiz bu eksiğimiz Allah razı olsun hallediyor çok şükür.